Kalk! Ağzını yedim ağzını da. Alır sana da. Barış davarın gereği niye bıraktın Barış? Hav! Tüh! Kalk! Hav! Gel yavrum gel yavrum gel. Orada ne var acaba diyorum. Kim mi var acaba diyorum o çıkınca da. Düş düş. Ağzını yedim da. Ağzını da. Onca çok ekini yesen onu yemesen olur acaba diyor. Hav!